Merhaba arkadaşlar. Bugün Girit kabağı salatası yapacağım. Bakın küçücük küçücük bebek kabakları. Bunlarla salata yapacağız bugün.
Anne, o kabağın tepesindeki ne oluyor?
Bu çiçeği. Bak. Bu çiçeğinden kabak çiçeği dolması oluyor. Böyle. Çok minik minik. Suyumu koydum. Kaynasın. Onları bir haşlayacağım. Sonra sosunu yaparken dereotumuz da var. Sarımsaklı sos yapıp zeytinyağlı Girit kabağı salatası yapacağım. Suyumuz kaynadı. Bebek kabaklarımı böyle dörde dilimledim. Şimdi sıcak suyu haşlayacağım. Küçük küçük. Böyle dilim yaptım. Dörde böldüm. Küçücük bak. Bebek bebek kabaklar. Bunlar şimdi yumuşayınca kadar haşlayacağım. Sonra sosunu yapacağım. Çiçeklerini koyayım içine. Sosunu yaparken göstereceğim size. Arkadaşlar, kabaklarım haşlandı. Çıkarıyorum artık. Belki videoda çok büyük görünüyordur ama çok küçük kabaklar. Bebek kabağı. Böyle çıkardım.
Şurada bir tane kaldı anne.
Çiçeklerini de koydum, haşladım. Şöyle şimdi sosunu yapacağım. 5-6 diş böyle doğradım sarımsak. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle kabak çünkü tuzlu. Çok şey yapıyor. Şimdi de bir bardak, bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Blender'dan sarımsaklarımı ezeceğim.
Yarım limon sıktım. Yarım limon suyu ekliyorum. Siz ekşi seviyorsanız bir tane de ekleyebilirsiniz. Bembeyaz oldu. Böyle sos. Sarımsaklı, zeytinyağlı. Üzerinde dereotu atıyorum. Kabağın olmazsa olmazı dereotu. Evet. Böyle. Afiyet olsun. Çok lezzetli oluyor. Harika bir salata.